Osimhen'e doğru gelmedi.
Sekti. Gol mü? Şut dışarı.
Yunus Osimhen dışarı.
Golle başlıyorduk be.
Yunus Akgün.
Yunus ayağına da oturdu dışarı.
Tehlikeli atak Galatasaray'dan geliyor Yunus'la.
Boş pozisyon Yunus ya. Yapması lazım aslında. Kimse yok etrafında, dışarı attı.
İşte pozisyonun gelişimi.
Osimhen arkaya sektiriyor.
Yunus böyle yaptı.
Yunus korner. Hadi golle başlayalım, bitirelim ya.
Sağ tarafa doğru bıraktı Yunus Akgün.
Rahat bir maç izleyelim hadi.
Baskı Galatasaray'dan Yunus.
Geldi. Gol oldu. Gol oldu ya. Dayanamaz. Trabzon dayanamaz ya. Feriştah gelsin dayanamaz karşımızda. Abi çok formdayız ya.
Alper Yılmaz.
Biz şampiyonuz abi. Biz şampiyonuz, formdayız.
Barış Alper
Duramazsınız karşımızda. Yok, zor olacak dedim ama rahat kazanacağız abi. Skor tahmini Galatasaray üç, Trabzonspor sıfır.
Veya e,
Trabzonspor yavaş yavaş oynamaya başladı dışarı. Vakemeye dikkat etmek lazım. Zaten Nwakaeme üzerinden oynuyorlar.
Adına Zubkov.
Yavaş yavaş Trabzonspor kendine gelmeye başladı.
Golün şokunu atlatma uğraşında. Savic bakın şu hareket.
Şunu nasıl atamıyorsun ya kırmızı kartla? At şu Savic'i ya.
Temaslarda çok yakın. Bayağı
Senin hakem gibi ya. Sen hakem olsa direkt çıkarırsın kırmızı kart.
Osimhen'in tedavisi şimdi saha içinde yapılıyor.
Hakem değilsin Cihan Aydın.
Şimdi Abdülkerim'le Davinson da ağır ağır geliyorlar. Davinson risk.
Büyük Allah'ım ya Rabbim Davinson ya Rabbim Davinson ya.
İkinci
Davinson ne yapıyorsun Davinson?
uzaklaştıracak ama bir faul belirliyor Cihan Aydın. İnanılmaz bir hata Davinson Sanchez'den. Peki isimdi.
Büyük laubalilik Davinson.
İşte Ozan böyle kaçırıyor ya da bir başka ifadeyle Günay kurtarıyor.
Ozan kaçırdı abi, kalecinin bir şey yok. Düzgün vursa gol. Geç kaldı vurmakta.
Davinson'dan topu söktü.
Lan geç kaldık lan, gol oldu lan.
Şimdi de Florian
Gol oldu, bitti lan. Bakayım.
Trabzonsporlu oyuncuların itirazları vardı.
Offside yok.
Şu pozisyonda
Osimhen. Osimhen. Faul itirazları var Trabzon'da ama faul değil.
dediğim gibi gollerine devam ediyor.
Osimhen maçı bitiriyor. Maç bitti, duramazsınız karşımızda. Gücünüz yetmez.
Gönderdi ama top
Galatasaray iki, Trabzonspor sıfır. Gelsin birinci kupa gelsin. Pazar günü de şampiyonluk kupası, çifte kupayla sezonu bitireceğiz inşallah.
Morata döndü.
Yürü oğlum, yürü oğlum. üç mü geliyor? Görebilse Osimhen üç olur. Görüyor ve üç geliyor. Galatasaray bu abi.
Galatasaray'ın
İşte bu. Çok rahat, çok profesyonel. İlk kupayı aldık. İkinci kupayı da pazar alacağız. Sezona yine damgamızı vuracağız. Çünkü biz Galatasaray'ız.
yirmi beş sezon.
Şen ola cimbom, şen ola. Arkadaşlar videoları beğeniyorsanız like atmayı, yorum yazmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Herkese iyi akşamlar, hoşça kalın. En büyük cimbom.